Kapadokya Vlog'uma hoş geldiniz. İyi seyirler.
Vay anasını.
<laughs> Fatih çok...
Buraya geri geleceğiz. Doğada yerden.
Kapadokya Vlog. Fatih bu kısımlarda her gördüğüne aşırı derecede şaşırıyor.
Bu nasıl bir şey? Nasıl kendi Hayır, böyle bir şey birisi yapmak istese de yapamaz. Yapamaz yani. iki bin yirmi iki yılında.
Burası Paşabağları, Rahipler Vadisi olarak da geçiyor. Kapadokya'nın en etkileyici noktalarından biri. Burada üç başlı şapkalı PeriBacaları oldukça iyi korunmuş bir vaziyette. Ünlülüğü buradan geliyor.
Zelveköy burası mı acaba?
Hayır hayır, daha Paşa Bağları'ndayız.
Ha.
Gel gel, ben şunların içine girmiştim gençken. Şunun içine çok rahat girmiştim.
Gençken.
Ne?
Çok yankılı.
<laughs>
Burada nasıl yaşayacağım ki?
Konserve.
Az konuşman lazım.
<laughs> Az konuş, az konuş yankı yapıyor ev.
Tam bir kadınla yaşamak orada. Çünkü konuşmayacağı için.
Girmeyeceğim içeri. Burası da aktif olarak jandarma olarak kullanılıyormuş. Şimdi ikinci durağımız ise Zelve Köyü. Zelve Açık Hava Müzesi olarak geçer. Burası uzun yıllar boyunca Müslüman ve Hristiyanların bir arada yaşadığı ender yerlerden biri olarak geçiyor. Burada kaya oyma bir yaşam biçimi var. Burada bir de cami bulunmakta. Burası yaklaşık on sekiz ile on dokuzuncu yüzyıl başlarında yapıldığı düşünülüyor. Tamamen kaya oyma bir cami. Caminin dışında manastırlar da var. Birden fazla kilise var. Keşiş ve rahipler için burada inziva hücreleri olarak tasarlanmış. Güvercinlikler hem gübre hem de haberleşme için önemli. Onun dışında değirmen de çok önemliymiş.
Havan taşına konulan buğdayın üstündeki taş ile ezilerek kepeği çıkarılmakta.
Hmm. Üçüncü durağımız ise Seyir Tepesi. Burasını belediye işletiyor. otuz T L'lik bir ücreti var. Gün batımını burada izlemek istedik. Şimdi otelimize geldik. Dream of Cappadocia diye bir yeri seçtik. Burada tamamen sabah balonların rahat görünebildiği bir otel. Küçük bir oda turu yapalım. Şöyle girişimiz. Çok geniş bir girişi var. Bu tarafta banyosu. Böyle mağara gibi içerisi. Biz doğal cave istemedik. Güvenli olsun diye. Merhaba Fatih. Şöyle. Buradan da balon manzarası görünecekmiş sabah. Merakla bekliyoruz. Sabahın körü şimdi. Cidden körü. Uyandım balonları izlemek için. Hiçbir şey yok. Ezan okundu. Ee, birazdan çıkacaklarını ümit ediyorum ama şu an hiçbir belirti yok. Onları yavaş yavaş ateşlemeye başladılar. Balonculuk bin dokuz yüz doksanlarda başlamış. Hava koşulları kötü olmadığında genellikle bir saat kadar süren bir aktivite. Balonlar için lisanslı pilotlar var. Güvenlik önlemleri bayağı sıkıymış. Çok mistik bir ortam yaratıyor. Gerçekten izlemesi çok keyifliydi. Sevdiğim saatlerdeyim. Günlüğümü aldım, kitabımı aldım. Ee, balonları kaçırmadan an tadını çıkarıyorum. Çok keyifli. Sabahın erken saatlerinde olmak çok keyifli. Burada böyle bir manzarayla uyanmak çok keyifli. Harika ya. Ülkenin her yeri harika. İnanılmaz bir yer. Yani anlatılmaz yani. Şu an çoğu indi balonların. Çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Kıymetini bilmemiz lazım. Bugünkü planımız daha çok Ihlara Vadisi'ni gezmek, yeraltı şehrini gezmek, e, Derinkuyu veya Kaymaklı diye iki tane var. Hangisine gideceğimizi bilmiyorum. Biraz klostrofobim de var. Günlük planımız o şekilde. Göreme Antik Kenti.
Böyle bir sıcak yok. Eylül ayında gelmemize rağmen piştim açıkçası. Şimdi bir audio guide alacağız. Onunla gezeceğiz. Uf, yaşlanmışım ya. Şapellerin önü çok kalabalık. Peş peşe. Burası mutfak olarak. Şurada oturuyormuş insanlar. Şura masaymış. Karşılıklı oturuyorlarmış. Burada eskilerin masasıymış. Doğru düzgün ışık yok, bir şey yok. Hiçbir şey anlamadım yani. Gezdiğimden anlamıyorum. Audio guide çok başarısız. Yani Turizm Bakanlığı biraz daha çalışıp düzgün bir audio guide hazırlasa daha iyi olurmuş. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Kiliselerin içinde spot da yok. Yani hiçbir şey göremiyorsun. Zaten fotoğraf çekmek flash yasak. Çok karanlık açıkçası. Şimdi de şu yukarıya bakalım neymiş. Oraya çıkıyoruz. Bu uzak doğuların fotoğraf çekilmediği yer yok. Her yerdeler. Buradaki en çok resmedilen sahneleri gruplamışlar. Rehberlerin özellikle anlattığı sahneler bunlar. Şimdi Kaymaklı Yeraltı Şehri'ne geldik. Burası sekiz katlıymış ama dört katı açıkmış. Derinkuyu biraz daha klostrofobik olduğu için burayı tercih ettik. Burada biraz daha geniş geçitlerin olduğu söyleniyor. Girişi buradan. sekiz katın dört katı açılmış. İçeride beş bin kişinin yaşayabildiği söyleniyor. Derinkuyu'yla da aslında gizli bağlantıları varmış buranın. Hadi bismillah, inşallah klostrofobik olmayız. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bu kadar dar değil. Özellikle bir altmış boyundaki kızlar rahat geçebilir. Buradan okları takip ediyoruz. Burada da var ama. Bu, bu oku takip edelim.
Evet, kırmızı ok geliş, mavi dönüş gibi, exit gibi.
Ama çok rahat yürünüyor. Ve küçük spotlar koymuşlar. Çok klostrofobik gelmedi bana. Sence?
Şimdiye kadar iyi, evet de ilerlerde var mı daha önce?
Bence genel olarak ferah.
Bu sürgü kapı bazı geçitleri kapamak için kullandıkları bir kapıymış. Evet, bayağı dar. Böyle <laughs> oho, bayağı dar. Kafalar düşman olsa gider.
Dikkat et buralara.
Bu dar geçitler <laughs> geçebiliriz. Düşmanı direkt kesmek için kafasını yapılmış. <laughs> Ah, seksen tane mi?
Ha, hava hocası burada.
Derin mi?
Aa, bak geliyor.
Bakayım. Of, çok derin.
Me I say big up Fred Irie.
Evet, şimdiki rotamız Ihlara Vadisi. Burası on dört kilometreymiş. Ama biz kesinlikle bu kadar yürüyemeyiz. üç kilometre falan yürüyüp döneceğiz.
Baksana aslında alçılardan gördükleri
Vadi planı. Çok ciddi bir tahrip söz konusu. Yani terbiyesizler. Herkes her gelen ismini yazmış. Şuraya Nedim yazmasan ne olacak? Yani yazık ya. Ya bu başka bir boyut. Yani buraya ismini yazınca ne oluyor? Gerçekten çok zavallı bu insanlar. Hiçbir şey kalmamış. Ihlara Vadisi keşişlerin gizlenme alanıymış. O yüzden böyle sürekli her yerden bir kilise çıkıyor. Ama doğası çok doğal. <laughs> Fazla doğal. Ee, ben çok beğendim şahsen burayı. Mistik geldi bana biraz. Ee, burası inziva yeriymiş. Yani yol boyu full kiliselerle dolu bir yer. Şu önündeki yola bakın. Kayalar Böyle yollar işte. Hani kayaların arasında kendinize bir yer bulmaya çalışıyorsunuz. Soğuk mu?
Serin.
<laughs> Serin.
Birinci kadın çocuklarını terk ettiği için, ikinci kadın çocuklarını emzirmediği için, üçüncü kadın çocuğunu zina sonucu doğurduğu için, dördüncü kadın itaatsizliği yüzünden. Bu kadınların her biri yılanlar tarafından cezalandırılırken resmedilmiştir. İşte kiliseye Yılanlı Kilise adı da buradan verilmiştir. Batı tarafından.
Hmm. Artık dönüşe geçebiliriz. Ihlara Vadisi'ni bitirdik. Bayağı iki saat olmuş geleli. Kiliselerin genel olarak hepsi benzer. Freskler çok ciddi bozulmalara uğramış maalesef. Ee, korunamamışlar. Şu an kamera falan koymuşlar ama ne çare. Bozulan bozulmuş. Onun dışında ortam çok güzel. Nehir. Biraz e, yürüyüş gibi düşünürseniz zevk alırsınız. Yabancı turiste hiç rastlamadık burada. Hep yerli turisti. Böyle iki saat bitti bile. Çok beğendiğim bir restoran vardı. Şimdi oraya geldik yemek yemeye. Bakalım nasıl bir ortam var. Bayıldım. Burası aslında bir otel. İçerideki restoran dışarıdaki misafirlere de açık. Eski bir Yunan konutu olarak inşa edilmiş. Çok otantik bir yer. İç dekorasyonunda antika mobilyalar, taş duvarlar var, şömineler var. Çok hoş bir ambiyans yaratılmış. Yemekleri de oldukça lezzetliydi. Buradan çıkıyoruz, Güvercinlik Vadisi'ne gidiyoruz. Gece ambiyansı harikaydı.
Eve bak ya. Efes Kütüphanesi gibi.
Evet, bugün dönüşe geçiyoruz. Otelden şimdi çıktık. Uçhisar Kalesi'ni gezeceğiz. Kale girişi buradan. Ee, bilet fiyatları bu şekilde. Uçhisar Kalesi altmış metre yüksekliğindedir. Kapadokya'nın en büyük kaya kalesi sayılır. Roma ve Bizans dönemlerine kadar tarihinin uzandığı düşünülüyor. üç yüz altmış derece panoramik bir manzaraya sahip. Merdivenleri çıkmak biraz yorucu. Kalede iki yüz yetmiş beş basamak varmış. Evet, Kapadokya'daki son rotamız bir e, çömlek gezisi. Avanos'a geldik şimdi. E, burada bir yer gezeceğiz ve rotamız burada son bulacak. Burası Avanoslu seramik sanatçısı Galip Körükçü'nün mekanı. Atölyeler yapılabilecek alanlar yaratılmış. E, çok hoş, gerçekten turistik bir yer. Şimdi izlemeye geldik. Gösteri.
Eski yataklarını aldığımız bu şekilde toprağı suyla yoğurup çamur haline getiririz. Bu tezgahımız şimdi motorlusu da var bunun.
Hı hı.
Seri üretim bunlar da yapıyoruz. Ürünler aşağı yukarı on on beş gün kurur. Çamurun nem oranı sıfır altmışına kadar. Kuruttuktan sonra özel fırınlarımız var. Orada odun, saman, talaş yakarak dokuz yüz derecede pişiririz. Bir de böyle bir saksı olacak işte.
Çok şık oldu. Evet, saksı oldu.
İşte.
Ustamızdan bilgileri aldık.
Teşekkür ederiz.
Denemesek olmazdı.
Heh, önce dokunmuyoruz bu sene. Sağ ayağımıza tezgahı hızlandıracağız. Çevir, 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 çevir.
Hem çevirip hem ürünü yapmakta biraz zorlandım açıkçası.
Sonra ayağını kenara atıyorsun işte.
Usta yardım etmese ortaya bir şey çıkmazdı.
Ellerini ıslatıyorsun çevirmeni. Yukarıdan böyle iki avucuna sıkarak aşağıya doğru çamuru tam merkeze getireceksin. İki avucun ortasına sıkarak. Ben çevirmene yardımcı ol. Hı. Parmakları da kenara al. Bu şekilde bu sen.
Şöyle mi abi?
Yok.
Böyle mi?
Evet. Heh. Hafifçe sıkıyoruz şimdi yukarı doğru. Elimizi üzerine. Yani şimdi içerisinde su olmayacak.
Ha, sünger. Hmm.
Su olduğu zaman
Tamam.
buyurun.
Kesiyor muyum?
Evet. Karşıya doğru iterseniz üstünde
Hı. Kestim.
böyle tutuyoruz.
Bu şekilde.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Güzel oldu değil mi?
Evet, elinize sağlık.
Çok tatlı oldu.
Böyle kurumaya bırakılır. Bunlar kurumuş ürünler zaten.
Hı hı.
E, dokunduğunuz zaman anlarsınız. Eğer daha pürüzsüz bir hale getirmek isterseniz herhangi bir metal parçasıyla, bu kaşık da olabilir, yüzeyini e, yine e, böyle sır gibi yaparak bu şekilde.
Hı hı.
Bu mesela metal bir parça ile.
Bu çini mi? Bu seramik.
Bunlar seramik efendim. Bunlar hepsi seramik.
Nasıl anlıyorsunuz? Ben bunu görünce çini diyorum ama desenden herhalde. Yani farkı nasıl anlaşılıyor? Seramik mi çini mi?
Elektrikli fırınlarda pişirildikten sonra eriyerek cam halini alır.
Evet, üzerindeki sır eriyince böyle parlak bir cam gibi bir şey oluyor değil mi?
Hı hı, evet. Evet.
Okey.
Evet, sır maddesi de çeşitli endüstriyel faaliyetlerden, aşamalardan sonra elde edilen böyle sıvı akışkan bir madde. Biliyorsunuz.
Bunu çok merak etmiştim.
Şöyle.
Evet, amacı buymuş demek. Çini seramiğin bir alt grubuymuş. Çez Galip'le de bu şekilde tanışmış olduk. Bir turist grubunu ağırladı. Toprak e, çanağın kırılmamasını test ettirdi farklı kiloda insanları üzerine çıkararak. Sonra da onlara küçük bardaklar hediye etti. Ben de çıktım üzerine. <laughs> Ben de kıramadım.
Еще кто хочет туда там подниматься? Давай.
Hı. Bu ağırım. Hmm. <laughs> Evet, ürünümü böyle aldım. iki üç günde kuruyormuş. Gidiyoruz şimdi. Japonların çok ilgisini çekiyor kediler. İlginç. Her yerde fotoğrafını çekiyorlar. Bayağı güzel bir deneyimdi. Çok beğendim. Galip Bey'le tanışmış olmak da hoşuma gitti. altmış üç yıldır bu işi yapıyormuş. Kendisi yetmiş üç yaşında. Eskiler bayağı erken başlıyor böyle sanat işlerine. Buraya gelirseniz güzel bir deneyim olur sizin için. Hem benim gibi e, çömlek yapabilirsiniz, hem galeri gezebilirsiniz. Bazı yerlerde fotoğraf çekmemiz yasaktı. Galip Bey'in özel koleksiyonuymuş orası. Orada fotoğraf çekemedik. Fosforlu ürünler vardı. Lambayı kapatıp gösterdiler. Ee, çok çok pahalı ürünler var. yirmi beş bin dolar. Çini severler. Ee, onun dışında seramik severler burayı çok beğenecektir. Seramikle çininin farkının da sır olduğunu öğrendim. Mesela seramiğin sırrında gıdaya temas için uygunluk bulunuyormuş. Ama çininin sırrında bulunmuyormuş. Arada böyle bir fark varmış. Kapadokya turumuz burada bitti. Ee, şimdi dönüşe geçiyoruz. Vlogumu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.